Takip bile etmedim. Yani Deadpool karakterini tanımıyordum bile zaten filmden önce. Takip bile etmediğim bir şey ve yani görmek için can attığım bir fragman serisi de değildi ama ya Facebook'u olan, interneti olan her insanın görmüş olduğu bir şeydi fragman. Jaho'nun sağ eli. Puh, hoş geldin dostum. Yani bir saniye arkadaşlar, bir dakika bana kızabilirsiniz. Kızmanıza sonra başlayayım. Ben devam edeyim de anlatmaya kendi açımı. Beğenmezseniz beğenmeyin. Tanrı Türk'ü, Tanrı Türk'ü korusun. Salın hocam bordobeleri. Şangay'a lordum topla on bin kişiyi Rusya'ya sefere çıkalım. It's absolute joke my friend. Kappa'ya anlardık zaten. Michelangelo. Teşekkür ederim bu güzel başlığı için. <laughs> Neyse ne diyordum? Ha, filmi zaten bilerek gittik abi. Yani ben mesela Colossus'u çok severim. Çok güzel çar Colossus. Ee, ama Colossus'u filme gitmeden önce öğrenmeseydim, filmde öğrenseydim Colossus. Yani mesela izliyorum abi böyle, tamam ben bakın şu an bu e, sinemada film izleyen Jahrein. Colossus çıktı, tepkimi gösteriyorum. Fark ettiniz mi? Hiç tepki vermedim. Colossus ekrana gelince bakın bakın tekrar ediyorum. Colossus çıktı. Yürüyor. Bakın tepkiye. Tepki yok. Peki fragmanda görmedik. Fragmanda görmedik. Bakın. Jahrein film izliyor şu anda. Bakın film izliyorum. Colossus, Melis. Colossus bak ben bu çarı çok seviyorum. Bak. Bak bak. Melis Rus aksanı var bunun. Bak Melis Allah aşkına bak. Anladın mı? Şimdi bak. Bu başka. Anladın mı? Şimdi ikisi arasındaki nüansı bak. Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Bakın. İzliyorum. Colossus geliyor. Hello my friend falan konuşuyor şu an ekranda. This is my partner. Blah blah teenager. Bak şimdi bak. İzliyorum. Hiçbir şey yok. Gördün mü? Bir tane mısır aldım ağzıma. Sinemadan önce bilmiyorum. İzliyorum. Hello my... Aa Colossus be! Aa Colossus lan! Ananı sikeyim. Anladın mı aradaki farkı? <laughs> Anladın mı aradaki farkı? Abi anlatabiliyor muyum? Aradaki fark bu kadar. Melis bu arada üşüyorsan git üstüne bir şey al. Terlemeye başladım ya. Aradaki fark bu kadar şey. Sadece o değil mesela. Şimdi şu yorumu çok gördüm internette. Hacı elli sekiz milyon dolarlık filmle bu kadar yani. Bence bütçeye göre gayet güzel olmuş. Şimdi bir dakika. Bir dakika. One moment. One moment. Just one fucking moment. Bir. Lafını balla kesiyorum Cahocum. Ödememiz, ödeme işlemcisini gönder. Ona bekliyor diye bir şey geliyor. Yardım et bize. Kemalcan C S. PayPal'e bağla öyle yap abi. Başka bir şey tavsiye veremem. Bilmiyorum. Bir. Amına kodumun yerinde. elli sekiz milyon doları geçtim. Hayatında elli sekiz bin doları yan yana gördün mü? Bunu yazan on dört yaşında çocuk. Bana yorum olarak yazan. Lütfen gözümün içine bak. Bak ben senin gözünün içine bakıyorum. elli sekiz bin doları yan yana deste deste gördün mü çocuk? Hı? elli sekiz milyon doları nesini beğenmiyorsun? Hı? Ha? Ne çok patlama mı vardı? Biz mi görmedik? Dünyanın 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 en iyi oyuncuları mı oynadı? En tanınmış, en para isteyen oyuncular mı oynadı? Biz mi görmedik? Biz salak mıyız? Hacı elli sekiz mi?